GÜMRÜKLERDE EL KONULAN OTOMOBİLLER, KOZMETİK ÜRÜNLER ve elektronik eşyalar hem mağazalarda hem de internet üzerinden satılıyor. Değerinden ucuza satışa sunulan ürünlere de rağbet çok ve bu kapsamda 2023 yılında devletin kasasına 2,5 milyar lira girdiği ortaya çıktı.
Saatler hoşuma gitti. Şallar güzel girişteki.
Ne aldınız siz?
Saç şekillendirici aldım. 10.000 TL'ye aldım.
Normal fiyatını biliyor musunuz?
16-17 bin lira arası.
Kozmetik ürünleri, kıyafet, elektronik eşya, hatta otomobil. Gümrüklerde tasfiyelik hale gelen eşyaların satışı ekonomiye can simidi oldu.
Ne uygun varsa onu alıyoruz. Telefon alıyoruz, hırdavat alıyoruz.
Geçen sene mağazalardan 179.993 satış yapıldı. En çok ilgiyi elektronik eşyalar gördü. Cep telefonu, küçük ev aletleri gibi 87 milyon liralık hasılat devletin kasasına girdi. Normal değeri ne kadar biliyor musunuz?
10 binden aşağı değildir.
Burada ne kadar?
1000 lira şu an.
Mağaza satışlarından geçen yıl 152 milyon lira hasılat elde edilirken asıl gelir kaynağı elektronik ihaleler oldu. 4-5 bin liradan fazladır belki.
O civardaysa o zaman iyi, uygun yani.
Sadece mağazadan değil, e-ihale yöntemiyle de satış yapıldı. 12.016 ihaleden 10.189'undan satış yapıldı.
Atıl kapasitenin kullanılması tabii ki milli ekonomimiz açısından faydalı bir uygulama.
E-ihalelerde 3494 araç satışından yaklaşık 1 milyar 440 milyon lira gelir elde edilirken 13 milyon 400 bin lira değerinde 1348 robot süpürgenin yanı sıra 4 milyon 525 bin lira değerinde 192.738 kilogram ayçiçek yağı da elektronik ortamda satıldı.
Güzel bir şey tabii ülkemiz adına.
Bence çok mantıklı yani çok hoş bir uygulama. İnsanların bundan faydalanması da çok güzel.
Hazineye giren toplam rakam 2,5 milyar lirayı bulurken 2023'te bir önceki yıla göre hasılattaki artış %53 oldu.